Ta ki Batu gece bir siren sesiyle uyanana kadar.
İşte ondan ben köye gitmeyi sevmiyorum.
Ben gene gerilmeye başladım ya.
Ya dünkü
Üf. Kulağım mahvoldu.
<laughs> Kısayım mı? Aha.
Yok.
Yok yok, iyi iyi.
Arkadaşlar benim için iyi değil. İki kulağım birden takılı.
<laughs>
<laughs> Alright.
Hadi.
Abi beni geren sesler, ben onu fark ettim.
Bu sefer fenerin pillerini harcama.
Çanta al, çantayı al, çanta var.
Aa, bu benim babaannem.
Dalga geçme oğlum.
<laughs> Alamıyorum kanka bir şey. Kapıyı açmak için, kapatmak için.
<laughs>
Oha, bunu basılı tutacağım. Baba kapı sesini duydun mu nasıl açılıyor?
Hmm.
Hı.
Aa, bu da büyük annem.
Oğlum bu dünkü şey değil miydi?
Deniz niye her zaman onun
Dünkü kadına benzettim.